Merhabalar arkadaşlar. Dini genel kültür sorularımızdan oluşan videolarımızdan 9.suna hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz çok teşekkür ederim sizlere. Çünkü ilerleyen dönemlerde KPSS adaylarına ve bu şekilde KPSS benzeri sınavlara hazırlanan adaylarla ilgili videolar da hazırlayacağım. Özellikle son yıllardan sorular da yer alacak. Hatta geçtiğimiz ve gelecek yıllara ait sorular da yer alacak. Bu videolarda da inşallah beraber görüşmek üzere. Evet, şimdi fazla geç kalmadan videomuza başlamak istiyorum. Evet, birinci sorumuz. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i görmüş, konuşmuş, din kurallarını iyi bilen kişilere ne ad verilir? Evet, doğru cevabımız hepinizin malum üzerine sahabe denmektedir. Evet, ikinci sorumuz. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin babası ve dedesinin isimleri nedir? Evet, doğru cevabımız babasının adı Abdullah, dedesinin adı Abdülmuttalip olacaktır. Evet, üçüncü sorumuz. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğum tarihi nedir? Evet, Efendimizin doğum tarihi 22 Nisan 571'dir. Dördüncü sorumuz. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin güvenilir kişiliğinden dolayı Mekkelilerin kendisine verdikleri isim nedir? Evet, peygamber olmadan önce de yıllar öncesinde bu sıfat kendilerine verilmişti güvenilir kişiliğinden dolayı. Doğru cevabımız El Emin'di. Yani müşriklerin en azıllarından biri veya birileri bile inanmasa bile Efendimiz'e sonsuz güven duyuyordu. Hatta yeri geliyor paralarını, hazinelerini kendi akrabalarına, tanıdıklarına bile vermiyorlar. Bir yere gidecekleri zaman getirip Efendimiz'e emanet ediyorlardı. Çünkü biliyorlardı ki kendi müşrikler akrabalarından bile zarar gelir ama Efendimiz'den asla zarar gelmezdi. Allah rahmet eylesin, razı olsun, bizleri şefaatine nail eylesin inşallah. Evet, beşinci sorumuz. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hangi hastalığa yakalanarak vefat etmiştir? Yine bu çoğumuzun bilmediği bir soru diye düşünüyorum. Doğru cevap humma hastalığı olacaktır. Evet, altıncı sorumuz.
Hazreti Ömer zamanında hicri takvimin başlangıcı olarak kabul edilen olay nedir? Evet, doğru cevabımız hicret olacaktır. Yedinci soru, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği sözlere ne ad verilir? Yine hepimizin bildiği, okuması, uygulaması gereken sözler. Bu sözlere hadisi şerif denilmektedir. Evet, 8. sorumuz, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı ve bizden de yapmamızı istediği davranışlara ne ad verilir? Çünkü seviyoruz demekle olmuyor. Aynı zamanda da Efendimizin davranışlarını da uygulamamız gerekiyor. Evet, doğru cevap tabii ki sünnet olacak. Hatta fiili sünnetler var. Fiili sünnetler biliyorsunuz yaptıkları. Aynı zamanda da mesela sözlü sünnetleri var. Onlar da hadisi şerifler. Evet, 9. sorumuz. Hazreti Hatice Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi izlemesi ve kendisine rapor etmesi için kimi görevlendirmiştir? Evet, doğru cevap hizmetçisi Meysere olacaktır ki bunu da bayağı bir bilmeyen vardır diye düşünüyorum. Ama bilen sayısı da az değildir tabii. Evet, 10. soru. İlk birinci peygamberimiz kimdir? Aynı zamanda da zaten bildiğiniz üzere ilk insandır. Doğru cevap Hazreti Adem. Allah tarafından yaratılan Celle Celaluhu ilk insan ve ilk peygamber olma niteliği taşımaktadır. Bu kapsamda Allahü Teala önce Hazreti Adem'i sonra da Havva annemizi yaratmış ve onları birbirine nikahlamıştır. Evet. 11. sorumuz. İlk vahiy gelince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Hatice bu olayı kime danışıyorlar? Evet, daha önceden de videolarımızda geçmişti bu isim. Doğru cevap Varaka bin Nevfel olacaktır. Evet, 12. sorumuz. İlk vahiy ve hicret hangi yıllarda gerçekleşmiştir? Evet, doğru cevabımız ilk vahiy 610 yılında gelmiştir. Hicret ise 622 yılında gerçekleşmiştir. Evet, 13. sorumuz. İlk vahyin geldiği mübarek gece olarak kutlandığımız kandil hangisidir? Evet, yine hepimizin bildiği ve daha önce defalarca söylediğimiz bir soru. Doğru cevabımız Kadir Gecesi olacaktır. Evet, 14. sorumuz. İnsanların başkalarına danışarak iş yapmalarına ne ad verilir? Evet, doğru cevabımız istişare olacak ki dinimizde biliyorsunuz istişarenin önemi çok büyüktür. Çünkü her hangi iş olursa olsun yani her hayırlı işimizde zaten besmele çekmemiz gerekiyor öncesinde ama aynı zamanda da bir bilene danışmak, çok önemli. Bir bilene veya bilenlere danışmak çok daha önemli diye biliyorum. Evet, 15. soru. İslam öncesi zamana Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından ne ad verilirdi? Evet, zaten hepimizin bildiği bir cevap. Doğru cevap cahiliye dönemi olacak. 16. soru. İslam tarihinde Hazreti Hatice ve Ebu Talib'in vefat ettiği 620 yılına ne ad verilir? Evet, yine hepimizin bildiği bir soru. Hüzün yılı. Efendimiz bu yıl çok üzülmüştür, hüzünlenmiştir. Evet, 17. sorumuz. İslam tarihinde ilk cuma namazının kılındığı yer neresidir? Yine bu soru daha önce geçmişti. Evet, doğru cevabımız Ranuna Vadisi olacaktı. Evet, 18. sorumuz. İslam tarihinde ilk mescidin yapıldığı yer neresidir? Evet, doğru cevabımız Kuba köyü olacak. 19. sorumuz. İslam tarihinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aile halkını belirtmek için hangi tabir kullanılır? Evet, doğru cevap Ehli Beyt olacaktı. 20. sorumuz. İslam tarihindeki 40. Müslüman kimdir? Evet, yine hepimizin yakından, yakinen tanıdığı bir isim. Doğru cevap Hazreti Ömer olacaktı. 21. sorumuz. İslam tarihindeki ilk hicret edilen yer neresidir? Evet, yine daha önceden karşılaştığımız ve benim videolarımda geçirdiğim bir soruydu. Doğru cevabımız Habeşistan olacak. Habeşistan'a iki defa hicret edilmiştir. Evet, 22. soru. İslam tarihindeki ilk kadın şehit kimdir? Evet, doğru cevabımız Hazreti Sümeyye radıyallahu anh olacak. 23. sorumuz. İslam'dan önce Araplar neye tapıyorlardı? Evet, doğru cevabımız putlara olacaktı. 24. soru. İslam'ın ilk şartı nedir? Tabii ki hepimizin bildiği üzere İslam'ın ilk şartı kelime-i şehadet getirmektir. İslam'ın ilk şartı kelime-i şehadetin açılımı eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulullah. Resulühüdür. 25. soru. İslam'ın ilk yıllarında yapılan üç büyük savaş sırasıyla hangileridir? Evet, doğru cevabımız Bedir, Uhud ve Hendek savaşları olacak.
26. soru, İslam'ın kılıcı olarak bilinen kişi kimdir? Evet, yine çoğumuzun bildiği bir soru. Müslüman olduktan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Seyfullah yani Allah'ın kılıcı unvanı verilen Halid bin Velid hicretten yaklaşık 35-40 yıl önce Mekke'de doğmuştur ve Peygamber Efendimiz ile aynı soydan gelmektedir. 27. sorumuz, Kabe'de bulunan ve cennetten geldiğine inanılan kutsal siyah taşın adı nedir? Evet, bu yine çoğumuzun bildiği bir soru. Doğru cevap Hacerül Esved taşı olmaktadır. 28. sorumuz, kimin Müslüman olmasının ardından Müslümanlar güçleniyor ve İslam açıktan açığa anlatılmaya başlanıyor? Evet, yine hepimizin çok iyi bildiği bir cevap. Evet, cevabımız Hazreti Ömer olacak ki daha önceki sorularımızda da defalarca geçmiştir. Allah ondan razı olsun. Evet, en büyük İslam halifelerinden birisidir. Adaletin simgesi, timsalidir. Evet, 29. sorumuz. Köle iken Müslüman olmuştur ve büyük işkenceler görmüştür. Daha sonra Müslümanlar tarafından satın alınarak özgürlüğüne kavuşmuştur. İlk ezanı da okuyan bu sahabe kimdir? Evet, doğru cevabımız Bilal-i Habeşi radıyallahu anh. Evet, 30. sorumuz. Kutsal kitabımızın adı nedir? Tabii ki artık bunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Doğru cevap Kur'an-ı Kerim olacaktır. 31. soru. Medine'de yaşayan Arap asıllı iki kabilenin adları nelerdir? Yine çoğumuzun bildiği bir soru. Çünkü cevabımız Evs ve Hazreç kabileleri olacak. 32. soru. Medine'deki Mescid-i Nebi'nin yanında yapılan eğitim ve öğretim kurumunun adı nedir? Evet, doğru cevabımız Suffa olacaktır. 33. sorumuz, Medine'ye hicretin kararlaştırıldığı ve bir yıl arayla yapılan iki toplantının adı nedir? Evet, doğru cevabımız Akabe biatları olacak. 34. sorumuz, Mekke hangi tarihte fethedilerek Kabe putlardan tamamen temizlenmiştir? Evet, bu sorumuzun da doğru cevabı 630 olacaktır. 630 yılında Mekke fethedilmiş ve Kabe putlardan temizlenmiştir.
35. sorumuz, Mekke'de haksızlığa uğrayanlara yardımcı olmak için kurulan ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de gençlik yıllarında katıldığı derneğin adı nedir? Evet, doğru cevap Hılfül Fudul olacak. Yani meali Erdemliler Topluluğu demektir. Evet, 36. sorumuz, Mekke'den hicret edenlere yardım eden Medineli Müslümanlara ne ad verilmektedir? Evet, doğru cevabımız Ensar. Evet, Mekke'den gelen Müslümanlara her türlü yardımı yapan Medineli Müslümanlara Ensar denir. Peki 37. sorumuz, Mekke'den Medine'ye göç eden Müslümanlara ne denir? Evet, Medineli Müslümanlar Ensardı. Mekke'den Medine'ye göç eden Müslümanlara da muhacir denmektedir. 38. soru, Mekke'den Medine'ye yapılan büyük göç hangi takvimin başlangıcı kabul edilmiştir? Evet, doğru cevabımız Hicri takvim olacak. Bir başka adı da İslami takvimdir. Da ay takvimi de denilmektedir. Evet, 39. soru, Mekke'nin ilk yerli halkı hangi kabileydi? Evet, doğru cevabımız Cürhumiler olacak. 40. soru, Miraç yolculuğunda Efendimizin ziyaret ettiği Mescid-i Aksa hangi şehirdedir? Evet, doğru cevabımız Kudüs olacak. 41. soru, Miraç'ta hangi ibadetimiz farz kılınmıştır? Evet, hepimizin bildiği namaz. Namaz dinin direğidir biliyorsunuz. Olmazsa olmazdır. 42. soru, Müslümanların el konulan malları nedeniyle çıkan savaş hangisidir? Evet, doğru cevap Bedir Savaşı olacaktır. 43. sorumuz, Müslümanların inançları için Mekke'den Medine'ye göç etmelerine ne denir? Evet, doğru cevap hicret olacak. 44. soru, müşriklerin 8 yıl sonra bozdukları ve sonrasında Mekke'nin fethine sebep olan anlaşma hangisidir? Evet, doğru cevap Hudeybiye Anlaşması olacak. 45. soru, müşriklerin zulmünden kaçmak için ilk olarak nereye ve hangi kralın yanına hicret edilmiştir? Bunu daha önceki videolarımızda yine söylemiştik. Doğru cevabımız Habeşistan'a ve kralı da Kral Necaşi'dir. Evet, 47. sorumuz, artık son soruya doğru yaklaşıyoruz. Nereye gitmek İslam'ın şartlarından biridir? Evet, tabii ki doğru cevap hac oluyor.
47. sorumuz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek kabirleri ile minberi arasındaki yerin adı nedir? Evet, doğru cevabımız Ravza-i Mutahhara olacaktı. Evet, 48. sorumuz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret etmeden önce Medine'de İslam'ı yayması için öğretmen olarak kimi göndermiştir? Evet, doğru cevabımız Musab bin Ümeyr radıyallahu anh olacaktır. Musab bin Ümeyr'in İslam'a çok büyük faydaları dokunmuştur. Allah ondan razı olsun. Evet, 49. sorumuz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaç yaşında annesini kaybetmiştir? Evet, doğru cevabımız 6 yaşında olacak. Evet, geldik son sorumuza. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çocuklarının isimleri nelerdir? Evet, Efendimizin çocuklarının isimleri şöyle: Kasım, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma, Abdullah ve İbrahim'dir. Evet, böylece sorularımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videomuzun başında söylediğim gibi eğer videomuzu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.